Arkadaşlar selam. Bugün Radiant eloda bir gün geçiriyoruz. Aynısını TR sunucusunda yapmıştım. TR sunucusunda bir gün geçirmek adlı videom vardı. Şu anda da Radiant eloda yapacağım. Abi hesabım Radiant değil demeyin lütfen. Görmüş olduğunuz gibi MMR'ım hala Radiant. Başlattım. Siz de bu sırada videoya like attınız mı peki arkadaşlar? Merak soruyorum, yanlış anlaşılmasın yani. Arkadaşlar 3,5 dakikadır maç aratıyorum. Karşıma benim gibi dişli rakip yok lan. Neyse ben de giderim hamster videosu izlerim.
Heaven. Ya biz seninle her girdiğimizde Heaven oynuyoruz ya.
<laughs> Evet ama <laughs> o benim Radiant Top 1 videomda da Heaven oynuyorduk. Ve ben yine Sova oynuyordum.
Ha.
<clears throat> Chadi iyi oynuyor bu arada lan.
Evet iyi. Ama Raze oynayışını biliyorum. Killjoy oynayışını bilmiyorum.
Ben Killjoy'u biliyorum. Sana çakmışım o zaman ben yani.
Ya hayır. Bir kere de yapma.
Hay çaktım. <laughs>
Ya bir kere de yapma.
Yapacağım. Lan Nobu'ya bak, onu avradını, kaydı aç, kaydı aç. Arkadaşlar selam.
31, 31.
Ah geceler, sensiz geceler kabus gibi.
Neyse şunu bir al gel.
Şuraya bak. Moto moto senden hoşlandı galiba.
Hello guys, can we play fake C play A?
Fake A, go C. Omen go towards C.
Okay. Go blind long maybe. Arkadaşlar okumuzu atalım hemen şuraya. 1.5 charge. Aa, beni vurmaya denedik.
I'm 1 HP.
HP I think.
I can flash get it, Jett. Jett. I'm flashing Jett.
Hayır ya, kaçıyordum.
Savage, classy, bougie, ratchet.
Okum geldi diye kaçacaktım.
110 vurdum kol.
Ah lan. 1 HP. Nice. <clears throat> İkinci turdan Vandal'ı almak mantıklı mıdır Overdose Bey?
Bana göre mantıklı ama bir overdose değilsen değil.
Bana göre de mantıklı ama şu an 3 kişi benim haricimde 3 kişi Vandal aldığı için benim almamam gerekiyor. Ölen kişinin silahını almam gerekiyor çünkü kaybederiz o zaman. Sen Can I get Ghost Killjoy? Bence mid oynamamamız gerekiyor şu an adamları koyarken.
Ya al Vandal'ımı al.
Flashing right.
Bekle ver.
Backside.
Backside ve J-Link. Backside lan, backside, backside.
Oy.
Onunki.
Nice shot. Ya ben rakip Echo iken 5 kişi bir side'a koşulmasını taraftarıyım.
Ben de aynı.
Böyle dağınık oynayınca çünkü.
Az önce yaptığımız yapmamamız.
Aynen, evet. Radiant Elo öğretici gameplay. Hasaklar.
Yapamıyorum.
Aa ne?
Okay.
I'm flashing right. He's blind, he's blind, he's blind.
Inside the
He's fucking.
Oğlum bendeymiş bomba lan.
Silah yok mu ya? One more.
Helal oğlum, nice. Bak yumruklama beni yine.
Ya yeter ya.
Git git, hayır hayır git. Bak şuradan mermi. Omen, can you take spike?
Nope.
Döverim kanka ben bu lavuğu.
Kanka döveyim mi?
Dövsene valla.
Vermiyor oğlum adam bir.
Could be short.
Jett is short. Jett could be long.
Short gelip sen öleceksin.
Aa, three here, three here.
Demek. Açılmış olabilir.
Ya neye sıktın? 80, 75, 80, 40.
İyileş.
Don't go B, don't go B. Let him die. I smoke garage.
Pushing behind you. Nice.
Neon B, Sova
Ya öldüm orada.
Nice.
Go see, go see.
I will lurk B guys.
Maybe push die. Helal lan sana.
Vuramıyordum Sova'yı kanka, çok korktum. İyi ki canı birmiş adamın.
One behind us.
Sova hemen.
Lan bu ne? Bende yine spike değil mi?
They smoke heaven. Picked up someone.
Ben oynayacağım.
Smoke long.
Two B. One more, one more right side.
Two more.
Picking on the left side of the bomber. Nice. They should be clear. Sova A-Link, one ceiling.
Can smoke out.
Sova push A.
Drone açacağım, bekle. Ha, mid mid mid. Tamam.
Mid geldi.
Last A-Link.
A-Link'te.
Don't throw.
<laughs> Yıktım ya.
On the right side.
Bıktım kanka, smoke'tan mantip attı bana, arkana bak. <laughs>
Bu musun kanka? Bu musun kanka?
Evet oyum kanka.
Aa, Jett'e vurmuşum lan. Oğlum Jett'e B'ye rastgele flick atıp sıkmıştım. Body gitmiş adama. Oğlum hile miyim lan?
Rakip seni.
See.
Bir olabilir.
Survival smoke.
Out, out, out. On the left, on the left. Two default, last two default.
Default, one more.
Nice.
Nice.
Oğlum ne <laughs> Sova'yı ne yaptım lan? Sova diff.
Kanka gelirsem oraya döverim seni bak.
Aa.
Bak. Bak yumruklarım seni.
Good win, good win. I flash him, I flash him, go.
Döndüm ben.
Enemy remaining.
Last was A.
Down C.
Could be behind us, no?
Gel kal kal. Evet.
Tamam bak, bu roundu versek giderdi maç.
Kanka.
Aldık.
Yine çıkıp
Arkadaşlar her like arıya bal, arıya bal, bala, arı bal mı yer? Arı ne yer? Arı bal yemez. Her like arıya, her like arıya yaprak.
arı bal yapar.
Emre'ye de yer. Hayır. Hayır.
Can you drop Sova?
Özür dilerim. C'ye gidiyorlar lan. Aha. Double door, one double door.
Could be in garage.
Yeah, I will kill him.
Enemy remaining.
Ya vuruyordum.
Spike down C.
He's blind, he's blind.
He's up.
Ya kanka ya.
Nice.
İki killim gitti kanka. Ben MVP benim kanka bu maçta. Yok hiçbir şey diyemezsin.
Tüh kanka çok üzüldüm ya. İki kere mi gitti?
Hiçbir şey diyemezsin kanka.
<laughs>
O killleri benim hakkım. Hakkımdı kanka.
Çok üzüldüm ya.
Eyvah Emre kaç.
I'm gonna smoke side, guys.
Yeah, I take it.
I smoke side.
Gel.
I will smoke long.
One in smoke, one in smoke.
Not out, not out. Out, out.
One smoke, in smoke.
I'm flashing long.
Oval, oval.
2v2.
Attığı smoke.
Ha çok iyi lan. Çözdük mü? Hayır, hayır, hayır.
Aa!
Kanka buraya edit yaparsın.
Ne yaparım?
Hayır, hayır, hayır.
He.
Böyle slow motion sesler yavaş.
Peki ben oraya edit yapmazsam ve burayı da koyarsam? Koymam, koymam. A main 2-3 duyarsam ulti basacağım ya. Normalde basmamam gerekiyor ama basacağım.
Tamam.
Lan ağızdakini çıkar. Dur bir dakika. Aa. I hit two guys.
It's me, it's me, it's me.
I hit two half, two half. İçinden geçtim.
Ben de Jett'e vurdum.
9 4.
Walk with me, walk with me.
Careful, Cypher switching maybe.
Space.
<laughs> Yine one tap yedim ben bunların
I'm gonna smoke side.
Nerede, diğeri nerede oğlum?
Both no armor. Both no armor.
One A, one.
Last was B.
No armor last.
Crouch, crouch, Sova. Crouch.
Do we have bomb?
Yeah.
Nice.
Nice oğlum, nice. Sova'yı bitirmişiz ya Kanzi'yi. Baksana baksana. Ace atmışım oğlum ben bu tur. Ben bu tur ace attım. Ace'imi at. Ben MVP'yim şu an kanka. Orada da Double'da da 2 killim gitti kanka. Kijoy çaldı orada da. 15 artı 2'den toplam 17 yapar.
Ya kanka sussana ya.
Sen şimdi neredeyim?
Oyun oynuyoruz burada ya.
I have.
One more.
One enemy remaining. Spike down, C.
Bomb in garage.
Oğlum ben neler yapıyorum?
Geliyorum, bekle.
Ben de gel gel shift'le gel, tamam gel.
Bekle. Al şunu. A main ver.
A main, A main, A main.
Main.
Two, two. Alın lan 4 ve 3. Çok güzel pozisyonum var.
Aldım, arkasındayım.
I have a more flash.
Hadi oğlum. <laughs>
I'm ready.
Yeah, I'm ready.
Oğlum Radiant Elo ya kanka. Oy Radiant Elo kanka. Nice GG.
Okay.
Nice.
GG boys.
MVP'liğim gitti ya. Son tur <laughs> Emre. Oh 37 Elo.
MVP.
Şu Elo James'ır hesabını kasmaktan dolayı şu hesabı. Şu hesabı kasmaktan dolayı ana hesabımda oynayamadım sezon sıfırlandığında. Bu arada bu videoda izlemediyseniz izleyin, şu an ekrana koydum. O yüzden yani, yoksa görmüş olduğunuz gibi full Radiant MMR. Immo 2 gözüktüğüme bakmayın yani. Jett mi alsam Reyna mı alsam diye düşünüyorum ama Cypher da alabilirdim de şu an entry oynayasım geldi. O yüzden entry aldım. Sentinel'imiz yok. Biri kollarımda uyuyup Gitmem diyordu gitti. Oğlum bizde sentinel yok diye üzülüyordum. Adamların hiçbir şeyi yok. 4 tane entry almışlar. Dojlamazlar umarım.
Nice bliat. GG.
GG yazıyorlar ya. Vuramayayım diye bir de.
Not AFK, careful. Shower, shower.
Oh.
Nice, nice. GG, GG.
Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Bu arada dojlanmadı sanmayın, birazdan verecekler. 3, 2, 1. Nasıl yani? Vermediler. Can you look shower reis?
I have. Ah,
Are they out?
No, they one in cover.
Hayır ya. Reis onu vur.
You have?
<laughs> Play the game.
Bro, like I'm not talking about the game.
Senin oynayacağın oyunu.
Yeah, don't worry about five, all five.
No, push.
SB probably, no?
Pull up, pull up.
I in lamps. I mean in elbow. Elbow last. Nice guys, you are so amazing. Wow.
Nice retake, guys.
Nice hit, yes.
Bro, what the fuck is my smoke doing, bro? Bro, fuck off. Uh-huh. Uh-huh.
Lan! Oğlum buga bak. Arkadaşlar videoyu ufak bir durduruyorum. Sizlere tekrardan InnoVP'den bahsedeceğim. Artık alıştınız zaten. Sitenin içerisinde Valorant'a dahil olmak üzere bir sürü oyun kategorisi mevcut. Girip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım Valorant olduğu için Valorant'a geldim. VP fiyatları bu şekilde, piyasanın hem çok altında hem de buradan alışveriş yaptığınızda bana destek sağlamış oluyorsunuz. Ve kazıklanma gibi bir şey asla söz konusu değil. Güvenebilirsiniz. Site içerisinde aşırı sevdiğimde bir şey var. Satın aldığınız gibi direkt anında teslimat veriyorlar. Asla bekletmiyorlar. 5 dakika bile beklemiyorsunuz yani. Bu olay çok güzel. Eğer siz de alışverişlerinizi aşağıdaki vermiş olduğum linkten siteye kayıt olarak yaparsanız bana yararınız dokunmuş olur, tekrardan söylediğim gibi. Görüşürüz.
Okay, never mind.
Can someone pick with me on shower? Enemy Reyna pushing. We can kill him.
Spotted him for you. I saw Jett here.
Stay down.
I saw Jett.
What?
One enemy remaining.
Nice. 2v1.
CT.
You have Bucky. Look at Heaven, Sova. Look at Nice shot.
Bir ona bir ona şekli. Ha chat. Eko çaldırdık bak Eko. Zık zık.
Yet.
Shower one, raise shower. Oğlum bu nickler ne lan? D, S, R, V, L, K, V, E, D, D, B, D, B, D, B, D.
Be full.
Yes, operator long.
Backside olabilir. Helal lan. Oh my god man. Take give me my money bro. Oha.
Ay maşallah. Gel.
Museo do Multiverso.
Vandal amına
Sikerim ko. Double'lar var ko.
2 2 B 2 B. Gitme.
Two guys out.
Lan şimdi küfür edeceğim öyle. Bir şey olmaz.
5 ultileri var. Bizim de 5 ultimiz var.
Benim için mouse çok önemli.
Sus sus. 10 ultiler. 10 tane ulti var şu an oyunda.
Ya, Ya.
10 tane. Oğlum tabela yok mu lan? Dua et tabela yok. O ne kanka?
Side.
I will ulti Clove. Wait wait, I will ulti.
One backside. Last main.
Nice all.
Valorant Game Changers Championship Berlin.
AUG 6.26.
Valorant
November.
Champions. Ya öyle ya hadi.
Ya.
Hadi hadi hadi.
Ya ver ya.
Pushing B.
Ya yeter ya. Sikerim şimdi. Astra 1 HP, 1 HP Astra. Can o.
Last long.
Kanka şunu at, kanka şunu at.
Ah, he's still.
Bu round bana yazar by the way.
Oğlum Kayo şimdi burada.
I can't smoke, guys. Wait, wait.
I have ulti.
Kayo.
Ultim bekle, ultim bekle, ultim bekle. Yedim onu, yedim onu.
Kanka art vuruyor beni. Ne alaka, smoke'tan one tap yedim.
Doğru mu lan? Hele.
Bu kadar kontak nasıl oynayabiliyorlar ya? Ne?
Psikolojisini mi bozuyorsun sen?
Kayo ne?
One more right side Sova. Oğlum Astra'ya dedim ki kapat o bilgisayarı dedim. Şu an Astra karşı Sova'ya sövüyor. Diyor ki adamın önünde bükledi beni vurdu kanka ne yapıyor? Ha, şu an tam olarak bunu diyor kanka. Ama bilmiyor ki Gekko yani Schewesa.
Sorayım mı?
Hayır sorma kanka, ben Schewesa'yım kanka. <laughs> Bir de kanka Vortica Records, okey.
Sen nereden okuyorsun ya bunları?
<laughs>
<laughs> Mundo Separados.
Kanka ben Mundo'lu bir şey söyledim ama orada özentilik yapıyorsun.
Nao Ha, söyledim ya.
Nao Seja. Anladın aynen. Guarda o Segredo kanka, tamam. Bu ağırdı bu arada. Kusura, normalde böyle şeyler söylemezdim sana. Look my position. Look my position. Onu vurmayacağım.
Ben de bel. Ah be. Nice. Helal lan sana.
Wait, wait, wait.
This guy only kills from smokes.
Come on. Helal lan sana.